Esselamu Aleyküm. Ey gidi dedemiz. Alioğlu Musa Yazıcı ruhuna Fatiha diye mezar taşı dikmişler buraya. Bu dedemizin hikayesi gerçekten de büyük bir trajedi. Ben şu anda Artvin Ardanuç Konaklı Köyü, eski adıyla Hertüs Yanık Mahallesi'ndeyim. Musa dedemiz bizim büyük dedemiz. Kendisi şehit. Şehit torunuyuz. Geneldeki Anadolu'nun ekserisinde olduğu gibi. Normalde Musa Dede Osmanlı bu diyarları yeniden fethettikten sonra Kafkaslardan, işte Kars tarafından da Alioğulları diyorlar. Musa dedemizin babasına, sülalesine. Babasının ismi Ali, Ali Dede. Ali Dede'nin oğlu Musa. Onlar da göçüp buraya geliyorlar. Anadolu'da tabi burada daha fazla Gürcülerin hakim olduğu bir köy burası. Konaklı köyü Hertüs. Buraya yerleştiriliyor. Müslümanlar yerleştiriliyor. Müslümanlar o dönemde azınlık. Gel zaman git zaman 1877-78 eski hesapla 93 Harbi denen harp başlıyor. Ve bir güz Musa dedemiz buraya yerleşmiş. 3 tane oğlu var. Kızları var yine herkese. Burada tabi bakıyorlar ki Ruslar akın akın geliyor artık, özellikle Kars, Ardahan tarafından. İlk başta bir şey dokunulmayacak diye zannediyorlar ama bu mahallenin ismi Yanık Mahalle. Musa dedenin evi de hemen yukarıda, bizim evimizin yan tarafında. Ateşe veriyorlar her tarafı tabi geldikleri zaman. Rusların korkusundan bu Ardanuç ahalisindeki, yani Ardanuç'ta civarındaki köylerdeki insanlar tabi kaçakaçlık diye tabir edilen göçe başlıyorlar. Artık evini, barkını, malını, mülkünü bırakıp göç ediyorlar. Musa dedenin de malları var, hayvanları var. Musa dedemiz diyor ki çocuklara, hanımı, torunlarına, siz diyor gidin. Ben diyor şimdi bu malları bırakacak olsam kara kışta, buranın kışı çok ağırdır. Yani bu mallar burada harap olur. Malcanın yongası biliyorsunuz. Musa dede çocuklarını, hanımını yola katıyor. Buradan eskiden tabi Rus yolu olmadan önce bu yukarıda Kaşıkçı köyü var. Tam tepede şu an çektiğim. Buradan yol aşıyor. Artık Harhan yolu diyorlar. Artvin tarafına gidiyor. Oradan yola çıkıyorlar. Musa dede burada kalıyor. Sonra Musa dedemizi tabi burada, burası normal şartlarda patates kuyusu zamanında.
Musa dedemizi burada Ruslar katlediyorlar, şehit ediyorlar. Bir ilk önce eziyet ediyorlar. Tabii onları çok tarif etmemek lazım. Sonra süngüyle şehit ediyorlar ve buradaki patates kuyusuna atıyorlar. Bu karşı köyde bizim evimizin de olduğu Akarsu köyü tarafından bu Muştah dedelerin artık annesi mi oluyor, ninesi mi oluyor tam bilemiyorum şeyini. Uzaktan böyle 10 yaşlarında bir kız çocuğu olayı izliyor. O da saklanmış hemen yakın bir yerde. Musa dedenin şehit edilmesini 2 yıl dili tutuluyor. Musa dede tabi daha sonra da bu mezarı falan yıllar sonra inşallah bu kaçakaçlık dönemini nasip olursa babama anlatacağım. İşte tarihin son tanıkları diyeyim onlar. İkinci nesil tanıkları. Musa dedemizin de burada tabi döndükten sonra dedemler, işte Hafiz dedem, Osman dede, Hasan dede işte burada o komşunun işte komşu köydeki o zaman çocuk diyelim ninemizin şeyiyle, tarifiyle burada mezar yapıyorlar burayı. Tabi burada birkaç tane böyle burada gece böyle ışık çıktığını falan gören insanlar olmuş. Yani bir manevi kerameti olan bir yer. Tabi şu anda bu Yanık Mahallesi dediğimiz yer maalesef heyelan dolayısıyla kaynıyor. Ben tarihe bir iz bırakmak için her halükarda Musa dedemizi gelip burada bir çekmek istedim. Bir torunu olarak Musa dedemizin ruhuna El Fatiha.